Emekliyim, emekliyim.
Ee, e, geçtiğimiz günlerde Temmuz'da hem emekli maaşlarına hem de asgari ücrete zam yapılmayacağı açıklandı bakan tarafından. Bu konuda fikriniz ne acaba?
Bunu zaten bekliyorduk. Yapılmayacağını bekliyorduk. Ama tasarruflar ilk baştan baştakiler yapacak. Ondan sonra emeklere gelecek tasarruflar yapılması gereken. Onun için ben ilk baştan bir baştan kopsun bu balık. Milletvekilleri maaşları da aynı şekilde şey, şey zam olmasın ve düşürülsün. altı yüz tane milletvekili olmasın. altı yüz tane milletvekili olmasın. Çünkü milletvekilleri bizi, milletimizi orada deşifre etmesin.
Millet çöpten ekmek topluyor.
Millet, millet görüyoruz pazara gidemiyor millet. Ev, ev kiraları aldı başını gitti.
Hı hı.
E millet nasıl ödeyecek onu? Aldı on beş bin lirayla yirmi bin lira ev kirası mı ödeyecekler?
Ben emekliyim. Maaşım var. Fakat bir de olmayanları düşünelim. Akşam oldu mu pazarlarda ekmek alanlar mı? E, bekliyorlar geç olsun da pazardan yerlerden toplayalım mı? Bu millet ne yapsın yani? Kiralar aldı başını gidiyor. Benim evim dönüşüme girdi. Ben üç senedir evimi bekliyorum. Hala evim olacak, tapumu elime alamıyorum. Her şeyimi yaptım. Tapumu vermiyor. Yani yalnız benim değil, yirmi dört hanenin tapusunu vermiyor. Kimi, kime gidelim, kime söyleyelim? Bu arkadaş emekli değil, o arkadaş emekli değil. Bu nereden yiyor? Kocası çalışmıyor, ötekisi çalışmıyor. Nereden yesinler, içsinler?